Selamlar arkadaşlar. Bugün oyun dünyasının son 10 yılının belki de en çok beklenen oyunu olan GTA 6 hakkında konuşacağız. Rockstar Games yıllardır süren sessizliğin ardından sonunda birçok detay açıkladı. Çıkış tarihi, fiyat söylentileri, oynanış süresi, FPS sınırlaması ve sızdırılan yeni bilgiler, hepsini tek tek kolayca anlaşılır bir şekilde sizlere aktaracağım. Öncelikle en çok merak edilen sorudan başlayalım. GTA 6 ne zaman çıkıyor? Rockstar resmi olarak çıkış tarihi 26 Mayıs 2026 olarak duyurdu. Bu tarih şimdilik yalnızca PlayStation 5 ve Xbox serisi için geçerli. Maalesef bilgisayar sürümü için henüz bir tarih açıklanmadı. Aslında oyun 2025 yılında çıkacaktı. Ancak geliştirme sürecinin uzaması ve oyunun daha kusursuz çıkması için 2026'ya ertelendi. Bu erteleme oyun sektöründe 2.7 milyar dolarlık bir gelir kaybına yol açabileceği için büyük yankı uyandırdı. Yine de Take-Two CEO'su Strauss Zelnick bu kez çok iddialı konuştu ve bir daha ertelenme olmayacak, güvenim çok yüksek dedi. Gelelim fiyat konusuna. Take-Two GTA 6'nın standart oyun fiyatlarından daha yüksek olabileceğini açıkça belirtti. Bazı iddialara göre özel sürümler dahil olmak üzere fiyat 100 dolara kadar çıkabilir. Tabii ki bu rakam büyük ihtimalle Deluxe Edition veya Ultimate gibi özel paketler için geçerli olacak. Yine de temel sürümün bile 70 dolar üstünde olma ihtimali var. GTA 6 bu konuda yeni bir rekor kırabilir gibi görünüyor. Teknik performans ve FPS tartışması konusuna gelecek olursak GTA 6'nın teknik detaylarında da ilginç bir bilgi var. Oyun PlayStation 5 ve Xbox serisi sürümlerinde 30 FPS ile sınırlandıracak. Bazı oyuncular Red Dead Redemption 2'de olduğu gibi sabit 30 FPS'in sinematik bir deneyim sunduğunu düşünüyor. Ancak diğerleri yeni nesil donanımda 60 FPS'in artık standart olması gerektiğini savunuyor. Bu durum konsol oyuncuları arasında büyük bir tartışma başlatılmış durumda. Oynanış süresi sızıntısı, hikaye beklentisi. Geçtiğimiz günlerde gelen sızıntıya göre GTA 6'nın hikaye modu 75 saat sürebilir. Bu serinin şimdiye kadarki en uzun hikayesi anlamına geliyor. Hikayede iki ana karakter var: Lucia ve Jason. İkilinin hikayesi Bonnie ve Clyde tarzı bir suç macerasına benzetiliyor. Oyun Vice City'nin modern versiyonu olan Leonida eyaletinde geçiyor. Açık dünyada sadece şehir değil, kırsal bölgeler, ormanlık alanlar ve küçük kasabalar da bulunacak. Leonida haritası bugüne kadar yapılmış en detaylı GTA haritası olabilir. Harita hem büyük şehir atmosferini hem de doğa manzaralarını bir arada sunacak. Lucia ve Jason hikayesi ise soygunlar, kaçışlar ve polis kovalamacalarıyla dolu olacak. Yani hem aksiyon hem de hikaye tarafından oyuncuları çok yoğun bir deneyim bekliyor diyebiliriz. Son düşüncelerimi söyleyecek olursam özetle GTA 6 daha çıkmadan oyun dünyasının gündemine oturdu. Yüksek fiyat, uzun hikayesi, teknik detaylar ve devasa haritası ile şimdiden yılın oyunu olmaya aday. Peki siz ne düşünüyorsunuz? GTA 6 beklentileri karşılayabilecek mi yoksa hayal kırıklığı mı olacak? Yorumlar kısmında fikirlerinizi bekliyorum.